Merhaba sevgili kullanıcılar. Bugün size Ankastra fırında, Arçelik Ankastra fırında pişirme tekniklerini anlatacağız. İyi bir pişirmenin püf noktaları. Eğer biz bir patates tavası yapacaksak, birden fazla iki tepsiyi aynı anda pişirme yapacaksak, tepsi dizilimi mutlaka böyle olmalı. iki ve dört nolu tepsi yerleştirmede olmalı. Turbo fanı seçtikten sonra kesinlikle ön ısıtma yapacağız. Pişirmeyi yapacağımız dereceye getirip iki yüz ve iki yüz elli derece arasında seçeceğimiz bir pişirmede ön ısıtma mutlaka yapacağız. Ön ısıtmadan sonra tepsileri yerleştirip turbo pişirme, birden fazla pişirme seçeneğine getirip tepsileri iki ve dört nolu gözlere yerleştireceğiz. Fakat pişirmenin esas püf noktası pişirmenin tam ortasında bir defa mutlaka tepsileri yer ve yerleştirirken de yön değiştirerekten yerleştirmemiz gerekir. Hem alttakini üste, üsttekini alta, önden arkaya, arkadan öne de mutlaka yer değiştirmemiz, yer ve yön değiştirmemiz gerekiyor. İyi bir pişirme ancak bu şekilde sağlayabiliriz. Sorunsuz ve pürüzsüz. Afiyet olsun.